Şurada bir taş sıçraması var. Şu kısımda bir çizik var. Servisten aldığım bir boyayla böyle hafif üstünden geçtim, rötuş yaptım ama duruyor. Boyatmadım. Ee, bu arada burayı çizeni Allah'a havale ediyorum. Onu da söylemiş olayım. Şurada yine bir taş vuruğu var arkadaşlar. Onun dışında şurada bir taş vuruğu var. Tekerlekler on yedi inç çelik. Şu tamponda sürtme var. Şurada neden olmuş bilmiyorum ama boya söküğü var. Sürtünme var. Ağaca mı sürttük, nereye sürttük bilmiyorum. Ha, şurayı bir tane minibüsçü yandan geçerken sürtmüş. Farklı bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şurası neymiş? Ha, burada da bir şey yok. Bu tarafta bir şey yok. Gördüğüm kadarıyla. Şu neymiş? Bu bir şey değil. Yağmur yağıyor bugün. O nedenle şey, arabayı yıkatmadım. Şurada arkadaşlar şöyle hafif bir ormanlık alanda giderken artık karga ceviz mi attı, ne yaptı bilmiyorum ama orada bir hafif bir göçük var. İki tane var hatta, çok dikkat etmeyince belli olmuyor ama var. Onun dışında içine de göstereyim. Şu an hala yağmur yağıyor. Bu camlarda, ön iki camda LLumar e, güneş koruyucu var. Mükemmel derecede güneşi kesiyor. İki tane kamera kullanıyorum. Aracın içi bu şekilde. Koltuklarda falan herhangi bir dezenformasyon, herhangi bir leke yok. Aracın içerisinde hiçbir zaman sigara içilmedi.
Herhangi bir kazası belası yok. Burayı da gösterelim. Tık tık. Arka taraf böyle. Evet. Şuraya da bakalım. Bagaj. Arka kamerası mevcut. Bagaj bu şekilde. Şunu söktüm evde. Herhangi bir problemi yok. Farlar. Herhangi bir çizik yok. Başka söyleyeceğim ne var? Araba ikon paket. Clio iki bin yirmi bir Haziran ayında aldık. Eşimin üzerine. Ee, bu köpek balığı anteni serviste ilk alırken taktırdık. Faturası var. Arabanın içine geçelim. Ee, şu an bakalım arabanın şeyine. Buradan değildi, pardon. Evet, şu an bu şekilde görünüyor. En son yüz doksan iki kilometre sıfırlamadan sonra yol yapmışız. Araç genelde şehir içi kullanıldı arkadaşlar. Tuşlarında vesaire herhangi bir problemi yok. Ee, bugüne kadar tek bir tek bir problem yaşadık araçta. İlk o da aldıktan bir ay sonra sanırım. Ee, şu ekran bir anda kapandı. Tekrar açılmadı. Ee, servise götürdük. Sigortada bir şeyi mi değiştirdiler? Bir kabloyu yerine mi taktılar? Ne yaptılar tam hatırlamıyorum. Ondan sonra bir daha problem yaratmadı. Genel olarak aracımız aracımızda herhangi bir problem yok. Farklı bir şey kaldı mı diye uzatıyorum. Ya kalmadı. Herhangi bir değişeni, dönüşeni, tamiri yok. Bakımları serviste yapıldı.
Araçta en sevdiğim özellik, yani almamın da sebeplerinden biri, anahtarı burada. Yedek anahtarı da var bu arada. Bir tutsana kanka. En sevdiğim özellik, bu anahtarla yanına yaklaştığınız zaman kapıları açıyor. Anahtarı cebinizden, çantanızdan hiçbir şekilde çıkarmanıza gerek yok. Buraya basmıyorsunuz. Direkt açıyorsunuz arkadaşlar. Geri çıktığınız zaman da, uzaklaştığınız zaman da kapıları kapatıyor. Ve aynı zamanda eğer diyelim ki arabanın işte şu arka kapısı açık. Şöyle kalmış. Araçta geri çıktığınız zaman bakın kapatmıyor. Buradan anlayabiliyorsunuz. Diyelim ki manuel kapatmaya çalıştınız. Uyarı veriyor. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama manuel kapatmaya çalıştığınızda uyarı veriyor. Bu özelliği de çok güzel. Bir kere otoparkta başıma geldi. Anladım o arada kapının kapalı olmadığını. Farklı bir şey yok. Araç şu anda kaç kilometreydi onu söyleyelim. Aracımız şu an görüldüğü üzere e, görünüyor mu bilmiyorum. Görünmüyor muhtemelen. Heh. on beş bin, on beş bin beş yüz kilometrede.